Oh. <Gülüyor> <Gülüyor> oh. Bir beni sustursun yoksa Karanlığa çarpan suratınsa kimdensin? Başı boşsa bedenin bana teslim kalacaksa Biri beni sustursun ya da mahkumsun Yaptığın suça karşı parmaklıklara kaça vurgun Ama senin de dönekse ruhun biri beni sustursun Oldu ya yediremedin sözleri kendine küfret ya da rap çek Sonra dua et biri beni sustursun Bak duman bastı kafa tasımı, ritim aldı Hayatın sunduğu nasıl bir tarzdı Bana varsa şanslı biri hadi beni sustursun Hadi diyelim susturdun beni kelimelerimi durdurdun Kalpteki ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi buldurdum Diyelim susturdun beni kelimelerimi durdurdun Bu ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi Kentten el salladım sana görmedin Arabanı sürtü üstüne sürmedin Ankara'nın matılarını ben öldürmedim Sanılanın aksine hiç çay gezmedim Kesmedim sesi gel gör Benim alt komşu katili Hey apartman sakinleri Rahatsız olan varsa hadi beni sustursun çiz bir seni boşuna dolanma Yola koyulsuz durmak için oyalanma Yolda bana rast gelin sen elinden geleni Ardına koyma adresi belli sesin geldiği yer Kime sorarsan dinleyerek tarif eder Sen de bulursun gelip beni susturursun Hadi diyelim susturdun beni kelimelerini kalpteki o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi vurdurdum diyelim susturdun beni kelimelerimi durdurdun bu ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi vurdurdum bence buna kulak ver her gece dinle kendine gelince de ses ver ses giderse baştan aç bana söz ver hadi konuşuver artık benle beraber Şşt, bak İlle oldu Duygulandım bak gözlerim doldu Tüm komşular keyfinden oldu Çok da sikimde Git polis çağır çok da sikimde Avaz avaz bağır çok da sikimde Çünkü Yasin sağ size Deneme susturmayı çıkar tepenize Girer evinize en son desibelde ses Komşu kızı Sibel de şahit Her gün bana verse de Hadi diyelim susturdun beni kelimelerimi durdurdun Kalpteki ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi buldurdum Diyelim susturdun beni kelimelerimi durdurdun Bu ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi